Ben Hamit Tecer, maden mühendisiyim. 1980 İTÜ mezunuyum. Her dalda madencilik yaptım ama ömrümün, meslek hayatımın 30 senesinden fazlası bentonitin içinde geçti. Yani 1988'de başladım bentonite. O zamanlar çok bilgi yoktu, çok belge yoktu, internet yoktu, bilgiye ulaşmak çok zordu. Daha sonra biz o zaman ticari ve sanayi tarzı üretimler ya da düşünceler varken birdenbire 2000 yılından sonra bu internetin çok yayılmasıyla, bilgiye ulaşmanın kolaylığıyla birdenbire önümüze bir takım şeyler, yani araştıran insan buluyor sonuçta. Yani bentonitin önemli bir geçmişi olduğunu öğrendik. Yani bu çok önemli çünkü bir ürün günümüzde çok bir şey var. Bakıyorsunuz hiç insanların adını bile duymadığı bazı ürünler internetteki parlatmayla, reklamlarla birden herkesin duyacağı ürün haline geliyor. Ama geçmişine bakıyorsunuz bir şey yok. Çok bir çalışma yok, çok bir kullanım yok. Sanki yeni keşfedilmiş gibi. Bentonit öyle değil. Bentonit 3000 yıl milattan önce 4000 yılda kullanımlarla alakalı elimize bilgi belge var. O nedenle çok önemli. Hani bir söz var. O sözün doğruluğunu burada bir kere daha teyit edelim. Bir madde insan sağlığında kullanılan bir madde, coğrafi tarihin geçmiş zamanlarında bütün coğrafyalarında neredeyse aynı amaçlarla kullanılmışsa o maddeyi sorgulamanın bir anlamı yoktur. Bakın yaklaşık 32 senemi vermişim. 32 sene içerisinde çok önemli tesislere imza attık. Yani şu anda Ünye bölgesinde bentonitin Türkiye'deki en yaygın alanı beyaz bentonitin özellikle Ünye Fatsa bölgesi. Ünye Fatsa bölgesinde 10-12 yıl evvel, çok değil, 12-13 yıl evvel 10 bin ton olan ihracat, mamul madde ihracatı bugün 1 milyon tonu geçti. Yani ve bunun içerisinde %90'ının içerisinde biz varız. Yani orada o kadar büyük mücadeleler verdik ki bu bentonitler işe yaramaz, bu bentonitler iyi değil, bu bentonitler tutmuyor diye düşünceler vardı ilk başlarda. Çünkü herkes bentonite ne gözle bakıyordu biliyor musunuz? Yani bundan işte döküm bentoniti olur mu? Bundan işte sondaj bentoniti olur mu? Oysa bentonitin binlerce kullanıldığı alan var. Döküme ya da sondaj bentonitine çok iyi giden ama başka sektör hiç yaramayan maddeler de var. Hep bentonit onlar dendi. Oysa beyaz bentonitinin çok özel alanları olduğu işte 2000, 2001, 2000, 2003'ten sonra anlaşıldı. Kağıt sektörü, seramik sektörü, boya, ondan sonra asit, tonsil denilen yağların, şarapların artılması teknolojisinde kullanılan ve tabii ki sağlık.
Şimdi biz endüstriyel olarak güzel şeyler yaptık. Şu anda 250-200 bin tonun <clears throat> üzerinde bir ihracata imza attık. Bu 1 milyon ton içerisinde 400 bin tonu biz kontrol ediyoruz. Bizim sahalarımızdan çıkan cevherler kontrol ediyor falan. Yani o kadar güzel şeyler yaptık ama ben oraya atlıyorum. Niye atlıyorum? Bazen hani hep bu soruluyor bana. Yani bentonit satılıyor. Bentonit'in ticari alanda, endüstriyel alanda kullanımı çok yaygın. Ama ben şunu gördüm yani. O ışığı ta 2001-2002 yılında gördüm. Eğer bentonit doğru tanıtılırsa insanlığın kurtuluşu bile olabilir. O kadar büyük hedefler var ki bunda. O kadar büyük hedefler var ki keşke hani bizim bildiklerimizin 5'te birini şu ülkeyi idare edenler bilseler, hani başka hiçbir şeye bakmaz. Ya derler ki insanoğluna yaratılmış ya da işte ne derseniz tabiatta var olan sağlık için en kıymetli madde, en kıymetli malzeme.